Evet, şimdi Yaprak, öncelikle şunu ifade edelim. Bundan sonra sosyal güvenlik sistemi ile ilgili, emeklilik sistemi ile ilgili, çalışma hayatıyla ilgili çok büyük bir değişiklikler olacağını söyleyebiliriz. Bugünkü gazetemizde de e, dijitalleşmeye paralel olarak çalışma hayatıyla ilgili yeni düzenlemeler arz ettik. E, dolayısıyla bundan sonra gerek tamamlayıcı emeklilik sistemi, bir de biliyorsunuz bakım sigortası geliyor. Yani lafın özü, bundan sonra sizinle çok büyük değişiklikleri T G R T ekranlarında izleyicilerimize ilk defa anlatma şansımız olacak. Şimdi şunu söyleyelim, yani tamamlayıcı emeklilik sistemi dediğimiz sigorta bir kere şu andaki S G K sigortası gibi değil. Aynen bireysel emeklilik sisteminin bir değişik versiyonu olacak. Nasıl olacak? Yani şu anda biliyorsunuz çalışma hayatına giren herkes e, işvereni tarafından zorunlu olarak O K S dediğimiz otomatik e, katılım sistemine konuluyor. Ama devlet şunu gördü. Girdikten sonra cayma hakkı olduğu için herkes çıkmaya başladı. Cazip gelmedi insanlara. Aslında bu tamamlayıcı emeklilik sistemi dedikleri bu otomatik katılım sistemine dayalı olan, var olan sistemi işvereni de işin içerisine katarak, prim ödeyerek ve yine devlet katkısıyla birlikte çalışan emekli olduğu zaman bir yandan S G K'dan alacağı emeklilik maaşı, bir yandan e, O K S'den, daha doğrusu tamamlayıcı emeklilik sistemi TES'ten gelecek parayla hayatını daha daha rahat e, ifa etsin, geçirsin diye yapılacak olan bir düzenleme. Şimdi çoğu izleyicilerimiz şunu, şu, şunun farkında değil. Tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Evet, bizim şu andaki S G K emeklilik sistemine baktığımız zaman maaşların çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Ancak S G K emeklilik sisteminin hiçbir alternatifi yok. Ne tamamlayıcı emeklilik sistemi, ne bireysel emeklilik sistemi, ne de TES. Neden? Bir kişi S G K'lı olduğu zaman ömür boyu maaş alıyor. Ömür boyu. Öldükten sonra eşi, çocukları da şartları varsa alıyor. Ancak ister tamamlayıcı emeklilik sistemi olsun, ister bireysel emeklilik sistemi olsun, ister O K S olsun, ne kadar para yatırıldıysa size sadece onunla sınırlıdır. Yani emekli olduğunuz zaman sizin adınıza yatırılan para ne kadar, e, bireysel emeklilik şirketi de bunu işletmiştir, faizidir ya da işte nemasıdır. Sadece bununla sınırlıdır. Bunun farkına varmamız lazım. Dolayısıyla şu anda gereksiz yere ben S G K'lı olacağım ama B S olurum, daha iyi olurum, birbirinin alternatifin olmadığını altı çizelim.
Evet.
Ama burada şunu söylüyorlar İsa Bey, bize gelen soru da o. Diyelim ki işte ben zaten bireysel emeklilik sistemi içerisindeyim. E, neden tamamlayıcı emeklilik sistemine de gireyim? İkincisi şu, şimdi bireysel emeklilik sisteminde istedikleri zaman çıkabiliyorlar. E, tabii ki ne kadar uzun olursa aldıkları para o kadar fazla oluyor. E, ama tamamlayıcı emeklilik sisteminden e, çıkamayacağız. E, neden böyle bir uygulama var diyorlar. Bir yandan da şimdi çalışanlar tamam olsun ama emekli olup tekrar çalışanlar da bu sisteme dahil edilecek. Onlar da diyor ki biz zaten emekliyiz. E, zaten bir emekli maaşımız var. Yani biz bu sisteme girmesek ne olur diye de soru soruluyor.
Evet, şimdi e, e, sorunuz çok güzel oldu. İyi ki söylediniz. Daha da açıklığa kavuşturmamız lazım. Şu anda bireysel emeklilik sisteminde olanlar hem S G K hem bireysel hem tamamlayıcı üç tane olmayacak zaten. En fazla iki. iki olacak. Dolayısıyla şu andaki bireysel emeklilik sisteminde ise o bireysel emeklilik sistemi tamamlayıcı emeklilik sistemine geçirilecek şekilde düzenlenecek. Böyle bir düzenleme bu şekilde olacak. Yoksa zaten bir düşün, asgari ücretli cebine giren yirmi iki bin yüz dört T L ne kadarını S G K'ya ödeyecek, ne kadarını işte bireysel emekliliğe, dolayısıyla elde bir para kalmaz. Yani lafın özü şudur, şu anda mevcut olan bireysel emeklilik sistemi üzerine inşa edilecek. Şu anda otomatik olarak çalışanlar e, otomatik katılım sistemiyle nasıl ki bireysel emeklilik sisteminde sadece bu sistemin iyileştirilmesinden ibaret ayrı bir sistem olmayacak.
E BES'teki birikimleri ne olacak İsa Bey? Diyelim ki BES'te bir birikimi var bugüne kadar. Onlar ne olacak?
BES, BES'teki birikim tabii ki tamamlayıcı emeklilik sistemine aktarılacak. Dolayısıyla o birikimler, o birikimler daha iyi şartlarda değerlendirilmiş olacak, daha cazip hale getirilecek. Yani şu anda biliyorsunuz bireysel emeklilik sisteminde kim prim ödüyor? Sadece çalışanın kendisi ödüyor. Eğer ki bu sistem olursa bunun üzerine işveren primi de olduğu zaman dolayısıyla hem toplanacak olan primler hem nemalar daha da katlanmış olacak. Üstelik devletin katkısı da artırıldığı zaman dolayısıyla büyük bir avantaja dönüşmüş olacak.
Şimdi çalışan her yılın şeyi nasıl?
Yani onu konuştuk ya, e, işten ayrılma durumunda ne oluyor?
Evet.
E, yani ne zaman biz bu parayı artık alabilir hale geliyoruz? Şimdi BES'te sonuç olarak bir yerde çıkış yaptığında ana paranı toplu halde alabiliyorsun. E, ama yani bu sistemde nasıl bir durum gerçekleşecek? Ben bir iş yerinde ne kadar çalışmak zorundayım? Velev ki iki sene sonra iş yeri beni işten çıkardı. Başka bir iş yerine girdim veya ben iş değiştirdim.
Evet, bu da önemli bir soru. Yani burada bir zaman e, eğer kriteri varsa o zaman nasıl nasıl
olacak şey sonra.
Evet, şu anda zaman kriteri var biliyorsunuz. B E S'teki zaman kriteri ne benzer bir sistem olur ya da ya aynısı veya benzer olur. Şu andaki nedir? En az elli altı yaşında olmanız gerekiyor ki emekli olasınız. Yani elli altı yaşını doldurmadığınız takdirde devletin vermiş olduğu katkı şu anda biliyorsunuz yüzde otuz. Bu yüzde otuzluk katkı elli altı yaşını doldurduğunuz zaman ve en az on yıl prim ödemişseniz zaten emekli olabiliyorsunuz. O zaman bütün paranızı alabiliyorsunuz. Şimdi tamamlayıcı emeklilik sistemi aslında var olan sistemin aynısı. Ee, dolayısıyla aklınıza başka bir sistem gelmesin. Sadece aradaki tek fark nedir biliyor musunuz? Şu anda cayma hakkı var. Bu cayma hakkının kaldırılması söz konusu olabilir. Cayma hakkının kaldırılması söz konusu olabilir. Ve yine aradaki diğer ikinci fark işverenin de işin içerisine katılması. Şu andaki sistemde siz şu anda çalışıyorsunuz. Dolayısıyla diyelim ki işten ayrıldınız. İşten ayrıldığınız zaman prim ödemek zorunda değilsiniz. Tekrar işe girdiğiniz zaman dolayısıyla otomatikmen e, primler kesilecek. Sistem bu şekilde.
O zaman bu imkanı primler de elli altı yaşında mı evlerken alınacak İsa Bey?
Yani şu andaki o, şu andaki sistemde biliyorsunuz elli altı yaşında emeklilik söz konusu, ancak bunun yumuşatılması da söz konusu ki zaten e, mevcut sistemde yumuşatılmaya gidildi biliyorsunuz. Evlilik nedeniyle, ev aldığınız zaman ya da eğitim nedeniyle para çekilmesi söz konusu. Dolayısıyla bu sistemin daha cazip hale gelmesi için buna benzer e, nedenlerle para çekmenin de söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz.
E peki emekli olup çalışanlar? Evet.
Yani emekli hayat, ama içinde yaşayanların,
Hı, benim.
emekli olup çalışanların zorlanmaması yönünde olması gerekiyor. Zaten bir geliri var, zaten emeklilik maaşı var. Dolayısıyla orada tercihe bağlı olabilir. O onu yani erzuya bağlı olacak.
E şimdi tabii İsa Bey şunu da soruyor e, izleyicilerimiz. Diyor ki yani şimdi bizden anladığımız kadarıyla diyorlar bu kesintiler zorunlu olarak yapılacak. Yani bundan kaçarımız yok. Dolayısıyla acaba akabinde önümüzdeki günlerde ki sizinle de sıklıkla konuşuyoruz, e, vergi dilimlerinde bir düzenleme olur mu?
Zorlanmama. Yani şimdi şunu söyleyelim. Maaşlar çok düşük biliyorsunuz, artık ortalama ücretler neredeyse asgari ücrete yaklaştı. Şimdi asgari ücretin durumu zaten malum, maaşlar son derece düşük maalesef böyle. İşin gerçeğini söylemek gerekirse bu enflasyonla mücadele programı maalesef en çok emekçileri, çalışanları zorladı ve ücretlerin milli gelirden aldığı pay düştü. Şimdi şöyle bir düşünelim. Asgari ücret brüt bugün yirmi altı bin T L civarında. Bu yirmi altı bin T L'nin yüzde on dördü S G K primine gidiyor. İşçi maaşına kesilen parayı söylüyorum. Yüzde biri işsizlik sigortası primine gidiyor. Yüzde üçü bireysel emekliliğe gitti. Dolayısıyla bu böyle bir sistemde e, kişinin bunu devam ettirmesi mümkün değil. Zaten aldığı maaş biliyorsunuz açlık sınırı yirmi yedi bin T L'yi geçti. Eline geçecek olan para yirmi bin T L'nin altında olduğu zaman tekrar tekrar konuşmanın bir anlamı yok. Sadece kirayı karşılamıyor. Şimdi bu e, tamamlayıcı emeklilik sistemin en büyük handikabı bu. Birinci handikabı bu. Yani zaten maaşlar çok düşük. Nasıl ödesin bunu? Birincisi bu. İkincisi çalışmayanların durumu ne olacak? Tamamlayıcı emeklilik sistemi diyoruz. Çalışmayanlar alacak mısınız? Örneğin ev hanımlarını sisteme zorla katacak mısınız? Ev hanımları primlerini nereden ödeyecek? Ee, yine Bağ-Kurlar sistemin içerisinde olacak mı? Çok sayıda handikap var. Başka bir handikabı şudur, en önemli handikap. Biz sistemin içerisindeyiz. Şu anda e, adım adım takip ediyoruz. İşveren sisteminin nabzını tutuyoruz. Çalışanların, emeklerin. İşveren kesimi de bu sisteme karşı. Neden karşı? Biz şu anda otuz yedi nokta yetmiş beş oranında S S K ve işsizlik sigortası primi ödüyoruz. Yani istihdam üzerindeki primler çok yüksek. Bunun üzerine biz ilave bir prim ödeyemeyiz. Yani yüzde üçlük gibi bir prim ödediği zaman işverenin istihdam üzerinde ödediği prim yüzde kırkları aşacak. Dolayısıyla işverenler zaten buna yanaşmıyor. Dolayısıyla e, geriye ne kalıyor? İşveren siz, işverenlerin işin içine katılması için kıdem tazminatı kalıyor. Kıdem tazminatına da baktığımız zaman hem işçi kesiminin ve, ve sendikalarının temsilcilerinin en büyük kırmızı çizgisi kazanılmış hak olan kıdem tazminatı ve işin gerçeğini söylemek gerekirse bu tamamlayıcı emeklilik sisteminin maalesef yürürlüğe girmesi çok zor ki ben bunu zaten gazete yazımda da söyledim. Ee, daha önceden erteleneceğini. Bundan sonra da bu ertelenmeye devam edecek. Çünkü neden? Hükümet hem işçi kesiminin hem işveren kesiminin mutabakatını arıyor. Ortak bir noktada buluşmaya çalışıyor ama ortak noktada buluşmak mümkün değil.
Son başlığımız var İsa Bey, süremiz de üç dakika. üç dakikada e, konuşmak durumundayız. Vergide de yeni dönem büyük şehirler esnafı için sistem değişiyor. E, bu basit usul ve e, gerçek usulde vergilendirmeden bahsediyoruz. Öncelikle kısaca bir tanımlamasını yapar mısınız? Bir de e, burada asıl amaç ne? E, dediğimiz gibi biraz üç dört dakika içerisinde toparlamamız lazım.
Evet, şimdi bu şunu söyleyelim. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren yürürlüğe girecek. Yani bugün yürürlüğe girmiyor. Öncelikle bunun altını çizelim. Ve sadece büyük şehirleri kapsıyor. Bunun da altını çizelim. Yani büyük şehirde yaşanmıyorsa mevcut düzenleme aynen süre devam edecek. Yine büyük şehirde olmakla birlikte eğer ilçe, kasaba sınırları içerisindeyse o iş yeri ve nüfus otuz bin altındaysa yine kapsam dışında olacağını söyleyebiliriz. Bunun dışında büyük şehirde yer alan özellikle esnaf ve küçük iş yerlerinin bundan etkileneceğini söyleyebiliriz. Ve dolayısıyla burada gerçekten önemli sorun var. Ben kendim bizzat bir baş müfettiş olarak denetime gidiyorsunuz.